Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Superbox arayüz internet şifresini nasıl değiştireceğiz, size onu göstereceğiz. Öncelikle cihazımız bu. Kablo taktığınız zaman kablosuz da yapabilirsiniz, kablolu da yapabilirsiniz. Kablolu yapabilmeniz için cihazınıza şöyle bir internet kablosu takmanız gerekiyor. İnternet kablosunu masaüstü cihazımıza taktıktan hemen sonra cihazın arkasında bulunan LAN 1, LAN 2, LAN 3 cihazın hemen herhangi bir yerine takıyorum. Taktıktan hemen sonra cihazımızın buradan kablosuz erişimini kesip otomatikmen cihaza, evet, bağlandı. Wi-Fi'ye geliyorum. Hemen buradan 192.168.1.1 diyorum. Beni Huawei arayüzüne götürdü. Buraya admin'e süper online admin yazıp küçük harflerle şifre süper online, eğer Superbox ve Turkcell kullanıyorsanız. Müşterim değiştirmiş. Arayüze girdim şu an. Gördüğünüz gibi burada Wi-Fi ayarları var. Wi-Fi ayarlarında Wi-Fi'nin adını ve internet parolasını şuradan değiştirebiliyoruz. Ben değiştirdiğim için size sadece bu videoyu göstermek amaçlı çekiyorum. Daha sonra kaydet diyorsunuz ve cihazınız otomatik olarak Wi-Fi ve internet ismini değiştirmiş bulunmakta. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.